Tevhid davetini kabul etmeyen insanların tevhid davetini kabul eden insanlara burayı terk edin demesi bizim zamanımıza özel bir durum değildir. Tarih boyunca nerede bir müşrik toplum olmuşsa mutlaka muvahhidleri memleketi terk etmekle tehdit etmiş veya memleketten çıkarmakla onları tehdit etmişlerdir. İbrahim suresinde Allah azze ve celle buyuruyor ki bütün kafirlerin adına وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِرُسُلِهِمْ لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا أَوْ لَتَعُودُنَّ ف۪ي مِلَّتِنَا. Bütün kafirler peygamberlerine dediler ki ya sizi buradan çıkarırız, sizi bu memleketten süreriz ya da bizim dinimize geri döneceksiniz. Yani kardeşim bizim atamızdan babamızdan duyduğumuzu ya kabul edeceksiniz ya da burayı terk edeceksiniz. Bazen bunu dağa taşa ya sev ya terk et diye yazarlar. Bazen bunu işte burada olduğu gibi o zaman Suudi Arabistan'a git diye yazarlar. Bazen bunu işte Suriye'ye git diye yazarlar, söylerler. Bazen bunu işte Afrika'ya gidin diye söylerler. Bu tip şeyler söylendiğinde peygamberler bu insanlarla tartışmaya girmemişlerdir. Peygamberler bu insanlara sadece demişlerdir ki aynı sözü kavminin önde gelenleri Şuayb Aleyhisselam'a dediler ki ey Şuayb ya seni bu memleketten çıkarırız ya da bizim dinimize geri dönersiniz. Şuayb Aleyhisselam onlara ne cevap verdiyse siz de onlara aynı cevabı verin. Şuayb Aleyhisselam onlara ne cevap verdi? Dedi ki قَدْ اِفْتَرَيْنَا عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا اِنْ عُدْنَا فِي مِلَّتِكُمْ بَعْدَ اِذْ نَجَّانَ اللّٰهُ مِنْهَا. Allah bizi sizin içinizde bulunduğunuz pislikten kurtardıktan sonra biz sizin istediğiniz gibi sizin dininize geri dönecek olursak eğer Allah'a yalan yere büyük bir iftira etmiş bulunuruz. Siz de size bunu söyleyenlere aynı bunu söyleyin. Burayı terk de etmiyoruz. Sizin atalarınızın dinine geri de dönmüyoruz. Siz bizi burada istemiyorsunuz diye biz eğer dinimizi terk edip sizin atalarınızın dininize, örfünüze dönersek Allah bizi bu pislikten, bu şirkten, bu zulümden kurtardıktan sonra Allah'a yalan yere iftira etmiş insanlar oluruz. Diniz ve konuyu burada kapatınız. Kardeşlerim dikkat ederseniz ben birçok derste bir noktanın altını çizmeye çalışıyorum. Yani bu soru bağlamında söyleyeyim. İslam'da zaruret dışında müşriklerle tartışmak yoktur. Bu ahlak İslam'dan bize geçmiş bir ahlak değildir. Bu ahlak bize kendi babalarımızdan, kendi örfümüzden getirdiğimiz bir ahlaktır. Allah cedeli yasaklamıştır. Allah cedeli zemmetmiştir. وَكَانَ الْاِنْسَانُ اَكْسَرَ شَيْءٍ جَدَلًا. En tartışmacı varlık insandır demiştir Allah azze ve celle. Tartışma yok. Peygamberimize diyor ki Allah azze ve celle وَاِذَا رَأَيْتَ الَّذ۪ينَ يَخُوضُونَ ف۪ي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ. Bizim ayetler hakkımızda tartıştığını gördüğün zaman insanların onlardan yüz çevir diyor. Git onlarla tartış, git onlara bir şeyler anlat demiyor Allah azze ve celle. Müşriklerle tartışmak yoktur. Peygamberimiz bir müşrik gördüğü zaman ona derdi ki sana Allah'ın ayetlerini okuyayım mı? Ya da adam ona bir şeyler söylediği zaman söyleyeceklerim bitti mi derdi. Adam evet söyleyeceklerim bitti derdi. Şimdi ben sana biraz ayet okuyayım ister misin derdi. Eğer adam evet oku derse Peygamberimiz sadece Allah'ın ayetlerini onlara okur. Allah ve ahiret günüyle onları korkutur. Ondan sonra çeker, ondan sonra çeker giderdi. İslam tarihinde müşriklerle tartışma üç veya dört yerde olmuştur. Bu da hepsi zarurettir ve zaruridir. Bunu yapanlar da genelde peygamberlerdir. Yani bir müşriğin gerçek yüzünü, foyasını ortaya çıkarmak için seçkin insanların yapmış olduğu tartışmalardır. Müşriklerle tartışmaya girmeyin. Burayı terk edin. Afrika'ya gidin, bilmem şuraya gidin, buraya gidin.
E dedikleri zaman gülün ve Allah'ın şu ayetini hatırlayın. Ve ibadur rahmanillezine yemşuna alel ardi havna ve iza khatabahumul cahilun kalu selama. Rahman'ın kulları yeryüzünde tevazuyla yürürler. Cahiller onlara sataştığı zaman selam olsun size derler. Dalga geçerler onlarla. Selam olsun size, işine bak işine bak derler. Yani kale bile almazlar cahilleri. Bunu söyleyen bir adam cahildir. Babanın memleketinden mi adam kovuyorsun? Allah bu arzı sana tapuladı mı ki beni sen bu arzdan kovuyorsun? Senin mülkün müdür burası, bana burada yaşama git buraya yaşa diyorsun. Allah'ın mülkünde kendini söz sahibi gören adam cahilin mürekkep cehalet içerisinde olanıdır. Sen bu adama ne anlatacaksın ki? Boş yere tartışacaksın. Belki sesini yükselteceksin. İslam ahlakının dışına çıkacaksın. İman edeceği varsa da birilerinin onların da iman etmesine engel olacaksın. Onun için böyle adamlarla tartışmayın. Bırakın ne halleri varsa ne halleri varsa görsünler. E, cevap vermek zorunda da değilsiniz. En fazla cevap verecekseniz de sizin dininize döner, buraları terk edersek Allah'a iftira etmiş oluruz dersiniz. Bu şekilde onları susturursunuz.